Söylediklerim etkileyici olabiliyor.
Bu aynı şekilde benim için de geçerli.
Dinler misin?
Benim de seninle ilgili söylediğim şeyler dışarıya kötü kötü yansıtılıyorsa ve bu sana zarar veriyorsa ben bunu söylememeye dikkat ediyorum.
Dinler misin? Dinler misin? Dinler misin?
Anladın mı?
Dinler misin? Evet, şu an benim söylediğim şeyler dışarıda etkileyici olduğunu düşünüyorum.
Sessiz ol.
Etkileyici olduğunu düşünüyorum. Ama sen söylediğin lafların farkında mısın?
Evet, farkındayım.
Onu merak ediyorum ben.
Gayet de ciddiyim yani.
Bilerek, bilinçli yapıyorsun yani bunu.
Evet, gayet şu an düşündüğümü, hissettiklerimi açık bir şekilde söylüyorum yani.
Ortalık karışsın diye mi yapıyorsun o zaman, onu anlamadım. Bu söylediklerinin nereye gideceğini sen farkında mısın peki?
Yani eğer sen beni gerçekten tanıyorsan bana böyle bir soru sormaman gerekiyor.
Hayır, peki bana diyorsun ya senin söylediklerinin nereye gideceğini biliyor musun? Sen kendi söylediklerinin nereye gideceğini farkında mısın?
Yo, ben bunu söyleyip söylememe gerek yok çünkü zaten insanlar bunu hissediyor yani. <laughs> Ben bunu dile getirmesem de insanlar bunu açık açık söylüyor zaten yani.
His diyor şimdi de bana ya. His diyor bana ya şimdi de.
Kimseyi hiçbir zaman koruyamazsın. Bu benim için de dahil. Beni de koruyamazsın sonuna kadar.
Niye koruyamam?
Başkasını da koruyamazsın anladın.
Niye, nasıl geldik biz bugünlere 9 aydır? Niye koruyamazım?
O zaman ne diyeyim sana Semih? Beni niye koruyamadın mı diyeyim? Son bir ay mükemmelken bunu mu söyleyeyim sana? Yani hani neyi söyleyeyim yani? O zaman tam bana bunu açıklamasını yap. Ben sana bunu mu söyleyeyim yani?
Açıklamasını yapayım mı? Şu hallerinden ötürü.
Kesinlikle hayır.
Anladın mı? Şu hallerinden ötürü aradılar falan filan. Bunlar yanlış şeyler. Bunları konuşuruz. Yani o yapmışlar sanırım. Gece diyorsun aradılar falan filan. Bunlar yanlış şeyler. Bunları konuşuruz. Yani o 5 kişi sana oy atmadı diyelim. Sen alamadın dokunulmazlık. Sen burada yarın öbür gün elenirsen, bizim ilişkimiz sıkıntıya girerse o zaman sen anlayacaksın.
Ben de sana diyorum ki benim dokunulmazlık alamamamın sebebi şu an bu söylediğim isimlere bağlama. Çünkü ben onlar olmadan buraya geldim, anladın mı?
Kime bağlayacağım? Ne olacak?
Onlar beni desteklemeden, beni hain ilan ettikleri halde benim karşıma Meral'i, Türkan'ı, İnci'yi, Arda Sezen'i, Aybüke'yi destekleyerek ben buraya geldim. Onlar beni şu an burada desteklemese de olur yani, anladın mı?
Tamam, desteklemesinler o zaman. Tamam, desteklemesinler.
Desteklemesinler zaten. Beni sevmeyen bir insan beni desteklemesin yani.
Tamam, desteklemesin. O zaman sonuçları ne olabilir falan, hani nasıl tepkiler verebiliriz? Şudur değil mi yani, onu söylüyorum yani.
Yo, aynı klasik tepkileri verdin yani. 6 ay önce neysen şu anda olursa olsun yani. Değişen bir şey yok.
Şaka gibi. Hiç rahat durmuyor.
Boş ver de Meral niye dinliyor?
Vay bir Ramazan Ramazan yapmasa.
Dinliyor bir de soruyor. Bir de soruyor.
Neyi soruyor?
Meral. Olmasına çıktı. Ya yapsın istediği kadar algı yapsın. Kim Bahadır'ı tınlar ya? Şimdi Murat abi yaptı ya öyle onu kullanmaya çalışıyor. Onu söylüyor.
Şimdi çok ağır şeyler söylüyor valla.
Kim? Terbiyesiz bir şeyler söylemiştir kesin.
Kim?
Bahadır. Hı. Bahadır için mi? Sana. Ha. Burada konuş. Bunlar konuşuyor. Konuş konuş sohbet ettik.
Farklı farklı yerlere gitti. İşte sığmadık gruba.
Ee, ya saçmalama. Saçmalama.
Sonra Murat abi savundu.
Gereksiz yerlere girmişsin ama. Anladın mı?
Ama anlamıyor, başka şeyler de var.
Ben anladım, anladım. Muhabbeti anladım şu anda ama. O toplar hep sana zarar veren toplar yani. Ben bana zarar vereceğini düşünüyorum. Yani önceden verdi.
Önceden verdi, artık şu an verebileceğini pek sanmıyorum.
Bilemiyorum ama yani. Ama en azından
Çünkü buraya gelirken bile o insanların açmış kulaklarını.
çok saçma yerlere gitmiş muhabbet yani.
Ya ama o kadar 3-4 tane bir şey söyledi, çok gücüme gitti gerçekten.
Çok saçma yerlere gitmiş. Sana diyeyim. Anladım, anladım. Tamam.
Aşırı gücüme gitti yani, öyle böyle değil.
Anladım. Anladım. Ama çok gereksiz toplara giriyorsun bence. Sana diyeyim.
Şimdi trip atıyor.
Ya.
Sorun değil. Bize zarar verirse karışma kadar.
İşte ona izin verme, anladım.
Ne alakası var onun ya?
Ama oluyor işte bak.
Ben de dedim ki bana ne bir sevgilin olarak değil, bir grup arkadaşın olarak davrandım.
Ya.
Zaten bana gruptakilerden daha kötü davranıyor.
Ya. Öyle böyle değil.
Boş ver. Başım çok ağrıyor. Uyusana. Hı? Uykum yok ki. Sıfır yani. Hiç uykum yok. Dışarı soğuk olmasın, dışarıda oturacağım. Dışarısı buz gibi. Dışarıda durmalarını biliyorum. Ama sizden şu anda sıcak olsa dışarıda oturacağım. Oturamıyorum dışarısı. Durma zaten. Ama dursam iyi olur. Aynısı. Bozuldu şu an. Hiç gram değil. Ben anladım ama. O çok inatlaşıyor. Anladım, anladım. Anladın mı? Evet, bak ben ve kendi şeylere güvenerek hareket ediyor, beni üzüyor. Anladım, anladım. Sonuçta ben de yani bir insanım, anladım. 25 yaşındayım, benim de bildiğim şeyler var. Çok zor yani. Doğru söylüyorsun, haklısın. İnatlaşıyor. Öyle şeyler söylediğim çok belli. Yani sesim gitmiyor ya. Sinir oldum, hoşuma gitti. Gerçi uyusa da uyumuş gibi yapar. Maalesef bu konuyla ilgili çok yorum yapamıyorum. Konumumdan dolayı. Ama tavsiyem o konulara girme. Girmemeye çalış yani. Onunla alakası yok. Girilmesi lazım. Ben bundan sonra hiçbir şekilde kendimi ezdirmeyeceğim. Bu kadar açık net söylüyorum. Çünkü ben 6 ay boyunca çok yıprandım. Konuştukları videoları izlemedim de. Bilerek izlemedim ki üzülmeyeyim. Üzülmeyeyim diye izlemedim. Ben bunu görüyorum. Ben gittiğimde de ben buradan bu kadar yapma. Ben gittikten bir saat sonra gülmüş arkadaşım. Ya. Tabii bak hiç konuşma. Ben elendiğim gün burada dışarıdan izleyenler olmuş. Gülmüş kanka, demişler ki gruplar elenmiş. Biz şok olduk dediler. Ya neyse, başka şeyler de var şu anda. Yani ben hiç yani neyse, bir değil, iki değil, on değil, yüz değil, yüz değil.
Evet, yanlış yapabilir bir şey demiyorum. Ama sonuçta çocuk bu duruma gelmesin istemedi. Onlar yani kusura bakmasınlar. Sakın çocuğun yaşadıklarını vermesin. Aldım ben de yaşadım. Çocuk haklı olduğu yerlerde var. Kaan, evet Kaan yanlış yaptığını biliyor.
Şöyle bir şey var.
Niye laf sokuyorsun yani?
Ortada yaşanan olayları hiç umursamaz.
İnsanlar
Direkt kendine sonucunda olayın ne olacağına odaklı çizer ve o şekilde sonucu
Niye kendi kendi kendine yapıyorsun arkadaşım?
Ve
Senin burada hırs yapacağın insan biz başımıza
Sonuç kullanıyor.
Yeter artık, ben sinirlendim. Yeter artık. Bundan sonra sen de kendine kendi sorunlarını kendi yapar.
Mesela Lunch'ta
Ondan sonra sen şikayet etmiyorum. Kendi
hiç konuşuyoruz mesela. Lunch'ta bana bir dost olabilecek mi? Sonucu geçer. Yani sonucunda
Çok gereksiz olmuş bu ya.
Sonucu odaklı olarak.
Bana diyor ki
Yani şunu görmez. Lunch'tan
Niye
karar.
Bir sürü şey söyledi Ama çok gerçekten gülmekten şeyler söyledi.
Ben sonuç odaklı.
Herkes diyor zamanla göreceğiz. Ama bana güvenmiyorsun.
Belki değil. Ben şunu düşünüyorum.
Burada herkesin değişik bir sorunu var şimdi. Herkes diyor ki sanki bir şey diyor. Ben diyor ki diyor biz
Ama
biliyorum artık ben demiş. Ama
ben özür dilerim. Benim demek istediğim şu. Sonucunu merak ettim. Böyle. Ben hep daima
Aynı bakış
Lunch'larda beni
Onun bakış açısı
satar.
Niye zaten elendik?
Ondan sonra yani bana burada şunu söylüyor.
Niye ben gittikten sonra birer bakış
Bakacağız.
Niye abi geldi konuşuyor
Biriyle alakası iş yapıyor mu?
Herkesin peki diyor.
Parası Yani o iş yapıyor. Ben bakıyorum mesela diyorum ki bu adamın bu iş yapılır mı?
Ondan kaynaklandığını düşünüyorum.
Yapılır. Yapılır dedikten sonra asla o adamın sonucu ne olacağını ben Sonuçta yapılabilir
Bir şey var. Anlatamadığım şeylerden. Hayır, oldu.
Yapalım görelim.
Hiç iyi bir durum değil.
Ben yapmadan önce çok düşünüyorum.
Ben gittikten sonra elendikten
İlişkilerimi de böyle. Eğer ben Lunch'larda gerçekten güvendiysem
Kokumun bu şekilde. Bunlar problem değil de sana soru olarak dönmesin. Dönsün ya, bana ne? Dönmesin bak. Dönsün ya, gelecek bir şey değil anlar. Başkalarına bu sorular dönecek sadece. Ya. Güzel konuşsak da insanlar yanlış. Ne yapayım ya?